Evet, selamünaleyküm, aleyküm selam. Şimdi Neymar'ın etkinliğinden geliyoruz. Hemen etkinliğe bir bakalım. Şey var, şu işbirlik kısmı açıldı gördüğünüz gibi. İşbirlik kısmından buradan kostümü elde edebiliyorsunuz. Buradan da bu efsane hareketi elde edebiliyorsunuz. Tabi bu parasız ücretsiz kısmı. Bir de bunun şurada market kısmında şanslı çevirme kısmı var. Ben bir tane atmış oldum. Şimdi burada da şey var, ne kadar kaç elmas denk getirebilirsiniz. Buradan da aynı şekilde kostümünü daha hızlı bir biçimde alabilirsiniz. Hatta bir tane de deneyeyim bakayım. İkinci de nanay gülüm. Şunu deneyeyim bir de, çok işime yattı. Üçüncü de nanay gülüm. 4 ve 5'te de nanay mı olacak? Son bir tane daha deneyelim şuradan. Son 10 mu diye demeyelim de. Ha, bu da nanay. Hadi. Tamamdır. Birincisini verdi. Şimdi dilek diliyorum. Şunu onayla. Tamam. Aa, elmas attırıp gelmem lazım değil mi? Hemen. Hemen elmas attırdım geldim. Şimdi şunu da deniyoruz. Geldi. İkinciyi de bulduk. Aa, son 4 elmasa ihtiyacım var. Neyse. Aynen, şu son dilek hakkımızı da kullanalım şuradan. Tamam. Hemen gelmiş oldu. Şunları bir önce şunları şuradan bir toplayayım. Ver gülüm Nun Junior'ı. Kostüm çok iyi gözüküyor abi ya. Tabii şey var, futbolcuyla anlaşma yapıp da şeyin kötü gözükmesi, ne bileyim. Zaten kostümün kötü gözükmesinin imkanı yok neticede. Hemen şunu girip kahramanlarda bir şu skill efektlerine de bir bakalım. Nasıl kostüm efektlerine daha doğrusu. Nişancı oğlum, niye oraya bakıyorsun ki? Oo, güzel gözüküyor. Allah var, güzel gözüküyor. Şimdi hemen şunu bir deneyelim. Başlat başlat başlat, seri başlat. Neymar Junior abi efsane ya. Yeşil saha efsanesi diye de şey var, kostüm şeyi adı da, o da hoş. Hemen şurada hızlıca ona bir bakıyorum şu skill efektlerine. Maksimum seviye. Oğlum kendi maksimum seviye yapacağım, onu değil. Tık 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 tık. Şuraya bir tane de şey koyuyoruz. Hasar botu. Tamam. Şimdilik de şuradan bir kayalım. Şuradan bir kaymaya bakalım. Oo. Abi fark ettin mi? Bak. Neymar Junior yazıyor. Güzel. Adamın altından kayalım. Neymar Junior yazıyor. Topu fırlatıyoruz. Üf. Doğ hemen. Bunun skill efektlerini de deneyeceğiz. Bir doğar mısın rica etsem? Gerizekalı hasar botu. Neyse şuraya koyayım bari.
Kayıyoruz. Aynen başını döndürüyor adamın. O iyiymiş. Atıyoruz. Gol falan yazıyor. Bu da güzel. Top attıkça topun düştüğü yer de güzel gözüküyor. Bakalım geriye ne kaldı? Şu base efekti var mı? Hemen de ona da bakalım. Oo, base hareketi. <laughs> Kral hareketmiş ha bu arada. Kahramanda skill efektleri de bu şekildeydi. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Toplamda masrafımız ne oldu? Hesaplayalım. 80, 100, 200, ya 300 elmasa falan mal etmiş olduk. Bence böyle güzel bir kostüm için değerdi. Tabi siz isterseniz ücretsiz bir biçimde diğer taraftan da hızlı bir biçimde birazcık görevleri yaparak oradan da alabilirsiniz.